Pile yanmış sesi çıkmıyor. <laughs> Zannediyor komple adam ya <laughs> yanmış ya. Bizim bak dinleyin, biz bizeyiz. Bak ben böyle seviyorum ha böyle biz bize oldu mu şimdi? Onu anlatmıştım ama gene benim halam var buradan Senoz'a selam olsun. Bir halam var. Şimdi bizim Senoz'a babaannemin köyüdür. Yani da orayı da çok farklı severim. Hepsine ayrı ayrı selam olsun. Böyle git hangi kapıyı aç, gir içeri yemeğini ye çık. Demez de sağa sen kimsin diye. O kadar severler. Şimdi haşiyözünün de halamın da var üç tane sığırı. Şey, yani sosyete anlamıyor yine ineği. Yani böyle yaparlar. Ma anladınız? Sosyete anlama. Anlatamıyorum, tam anlatıyorum. Bu sığırlar, şey pardon bu inekler <laughs> bir tanesi cam yutmuş. Cam yutmuş hayvan, bir yeri kesilmiş içeriden, kan işiği. Anladın, hayvan kan işiği. Gitmiş veterinerle, onlar da kana kon değiller. Anladın mı? Kon işiği. Gitmiş veteriner etmiş böyle. Doktor bey sığırım hastalandı, sığırım konuşuyor. O veteriner de demiş ya yürü hala manyak mısın? Sığır konuşuyor mu? Halbuki kan işi, anladınız mı? O konuşuyor, kan işi giriyle birbirine. Lan diyor abi ihtiyar hala dedi, yemin ediyor dedi. Gidi bakalım bu sığır nasıl konuşuyor. Çıkay Senoz'a, hangisi konuşuyor? Halam dedi ortadaki. Veteriner de gidiyor bakay ineğin ağzına, sığırın. İnek dedi mi çok sotuyor oluyor. Sığırın. Bak ne kadar kaba. Bakay gidiyor ağzına ki konuşacak da muhabbet edecek. Halbuki kan işiyor hayvan. Evli kocasını ediyor böyle. Ha bu doktor da hayvandır ha. Hoş o den değil, arkadan konuşuyor. <laughs>